Arkadaşlar herkese merhabalar. Özellikle aşağıdaki Telegram grubunda bana çok çok soru soruldu. Shiba ile ilgili kısa bir değerlendirme yapar mısınız diye. Çok fazla uzun videoda çekmek istemiyorum. Zaten Shiba ile ilgili çok fazla yayın yapan kanalları var. Çok fazla video çekenler var. Popüler olduğu için. Ve bu konuda bilgileri zaten sizinle fazlasıyla paylaşıyorlar. Peki arkadaşlar, bütün bu bilgilerin neticesi nereye çıkıyor? Tek bir yere çıkıyor. İşte buna çıkıyor arkadaşlar. İşin ucunda para kazanmaya çıkıyor. Teknik analize çıkıyor. Yükselişe çıkıyor. Başka bir yere çıkmıyor. Bunun temel amacı bu arkadaşlar. Onlar amaç, bu da sonuç. Biz sonuca bakıyoruz. Sonuç neticesinde para kazanıyoruz. İşte sonuçta buradaki grafikler arkadaşlar. Siz bu grafiklerle para kazanıyorsunuz. Bazı arkadaşlar bu grafikleri tiye almış. İşte şuraya çıkarsa buraya çıkarsa falan. Yani ben çok saçma yorum olarak buluyorum. Bakın arkadaşlar, işte ben bu teknik analizde mesela gruptaki arkadaşlara da atmıştım. Sol'u 14 noktasında satış koydum ben. Kısmi satış koydum. 14.04'ten de geri döndü. Yani tam nokta atışı. Bunları neyle belirliyorum arkadaşlar? Bunları teknik analizle belirliyorum. İşte işin para kazanma mevzu burada işe giriyor. Ama Shiba ile ilgili daha önce de videolar çekmiştim. Şunu söylemiştim arkadaşlar. Shiba'da beklentiniz nedir? Hocam benim Shiba'da 1 dolar olacak. 1 sent olacak beklentim. Arkadaşlar dedim ki 1 dolar ve 1 sent beklentiniz varsa bunlar ayağa yere basan hedefler değildir. Arkadaşlar mesela 1 sent olması için Shiba'nın şu anki rakamının yüz binlerce katına çıkması lazım. Yani 100 bin dolar olan insanın bile milyon dolar olacak arkadaşlar ya. Ya bu mantıklı hedefler değil dedim yani. Böyle düşünmemek lazım. Ama ayağa yere basan hedefleriniz varsa o da sıkıntı yok. Ben kesinlikle böyle gönül bağlı değil de ayağa yere basan daha makul hedefleri belirlemek gerektiğini düşünüyorum. Burada arkadaşlar 10 günde 100x yapan altcoin'ler oldu mu? Oldu. Sorsanız kim diye hiç kimse dikkate almaz. Ama Shiba %15 yükseldiği zaman, %20 yükseldiği zaman bütün piyasa, bütün dünya Shiba'da. Çok ciddi bir popüler topluluğu var. O da sizsiniz zaten. Ama bu popüler topluluğun gerekliliği olan yükselişi o kadar anlaşmasına rağmen sergilemedi arkadaşlar. Ama sizi fazlasıyla kullandı. Bu aşamadan sonra buradaki en azından yatırımcılarını korumak anlamında pump hareketleri gelmesini tabii ki bekliyorum. Yakın zamanda Shiba'da %50'ler, %60'lar, %70'ler gelebilir arkadaşlar. Çok yakın zamanda ama tabii ki böyle bir hareketlilik gelirse şu an için büyük hedeften bahsetmiyorum. Büyük hedef için öncelikle ve öncelikle piyasanın iyi olması lazım. Şu an Shiba'yı hocam niye Shibarium'u geciktiriyorlar? Arkadaşlar piyasa kötü. Şu piyasada Shibarium'u ta kaç ay önce gündeme soktulardı arkadaşlar. Hatta proje hemen işleme geçecekti. Ne oldu? Geçmedi. Her seferinde değişik bahaneler üretilmeye çalışıldı. Bahaneye gerek yok arkadaşlar. Tamamen piyasanın kötü olması. Adam bu piyasada niye çıkarsın? Bakın 100x yapan altcoin'lere bakıyorum.
Neredeyse başlangıç noktasına geri gelmişler. Kalıcı olamıyorlar. Bu piyasada kalıcı olamazsınız arkadaşlar. Ama bu piyasada ne olur? 1x'ler, %150'ler, %60'lar beklenebilir. Makul hedeflerdir. Yakın zamandaki pump hareketlerinden bahsediyorum ama büyük hedefler için birazcık daha beklemek lazım. Hocam biz zaten 13 aydır bekliyoruz. Arkadaşlar 13 aydır bekliyorsunuz da sizin şanssızlığınız maalesef ki eğer yeni alım yaptıysanız Bitcoin'in boğaya girmesiyle alım yaptınız. Böyle bir şanssızlık, böyle bir talihsizlik, şans diye bir şey demeyeceğim ama herkes nasip meselesi arkadaşlar. Çünkü şans diye tesadüfi hayatta hiçbir şey yoktur. Her şeyin bir planı vardır, bir program vardır. Her şey bir plan ve program dahilinde hareket eder. Buradaki nasipsizlik artık diyelim, yani ters zamanda yanlış şey işlemi açmak oldu. Başka bir şey değil. Yoksa burada Shiba batırdığı için değil arkadaşlar. Hepsi düştü zaten. Bütün altcoin'lere bakıyorsun %80, %90 hepsi kaybettirmiş. Shiba da %90 kaybettirmiş. Peki bundan sonra ne olabilir? Bundan sonra arkadaşlar tabii ki Shibarium'la ilgili ben yakın zamanda artık kesinlikle faaliyete sokacaklarını düşünüyorum. Artık token olmaktan çıkıp kendi ekosisteminde Ethereum ağından kurtarıp coin olacak arkadaşlar. Tabii ki orada alım satımlar nispeten daha uygun fiyat olacak. Komisyon ücretleri daha uygun olacak. Böyle bir avantajlar olacak. Arka planda yakınlar. Ben şunu da söylemiştim. 2023 yılı için özellikle yakım yılı olacağını, çok büyük hedefler için bu coinlerin arzı çok fazla olan coinlerin ciddi oranda yakıma gideceğini söylemiştim. Peki bunlardan bir tanesi de nedir arkadaşlar? Bunlardan bir tanesi Launch zaten biliyorsunuz ki. Ama Launch'un tabii ki arka planda destekçisi biliyorsunuz ki Binance arkadaşlar. Ciddi destek verenlerden bir tanesi de Binance. Ciddi şekilde yakımlar var. Tabii ki Shiba'nın da destekçisi özellikle sizsiniz zaten. Popüler topluluk. Peki arkadaşlar bunlar artık çok fazla uzun olmasını istemiyorum. Şu an için Shiba'da eğer bir hareketlilik başlarsa yukarı yönlü bir pump hareketinde %50'ler %60'lar hangi noktalardan geri çekilme yapabilir? İşte işin riskli kısmı budur arkadaşlar. Teknik analizle dalga geçen arkadaşlardan bahsediyorum. Öyle bilgi paylaşmak, sadece sağdan soldan bilgileri toplamak kolay. Paylaşırsın, hiçbir riskin yoktur zaten. Hiçbir sorumluluğu yoktur orada. Bilgi paylaşırsın. Bu işin en rahat kısmıdır. Halbuki bunu işin en rahat kısmı olarak görülüyor. İşin en zor kısmı bu arkadaşlar. Teknik analiz kısmı, para kazandıran kısmı, en zor kısmı bu zaten. Öbürü daha kolay. Bilgiyi toplarsın, okursun, paylaşırsın, video çekersin. Sorumluluğun yok. Hiçbir şeyin yok. Ne kadar rahat. İşin zor kısmı bu arkadaşlar. Ama en zevkli ve para kazandıran kısmı da bu oluyor tabii ki. Şimdi gelelim. Eğer Shiba'da bir pump hareketi gelirse. Zaten bu noktalarda bana özellikle aşağıdaki Telegram grubunda çok sorulmuştu. Ben de şunu söylemiştim. Shiba için iyi olduğunu en az %15'ler, %20'ler yapabileceğini düşünmüştüm. Ve %10'a kadar, yaklaşık %10'a kadar bir hareket yaptı arkadaşlar. Geri çekilme yaptı. Peki Shiba Yukarı yönlü bir hareket başlatması için öncelikle ve öncelikle 887'yi kırıp üzerine atması lazım bir. Önemli bir direnç. Daha sonra karşılaşacağı ikinci direnç. Bütün dirençleri vermeyeceğim arkadaşlar. Sadece önemli dirençleri vereceğim ben burada. 936. Tabii ki bu dirençlerde ufak farklılıklar olabilir. Çünkü zamana göre değişiklik gösterebilir. Ama yatayda olduğu için şu an için fazla bir farklılık olmaz. Yaklaşık olarak arkadaşlar 1000 diyelim bu rakama, %22 yukarısı. Peki Shiba neyi kırıp üzerine atarsa daha olumlu olur bizim için? Karşılaşacağı önemli direnç. Arada da var ama arayı şu an vermeyeceğim arkadaşlar. %45 yukarısı. Shiba 1189, 1190. Burası karşılaşabileceği önemli bir direnci. Ki bu noktayı da kırarsa ikinci direnç bölgesi, arada da çok dirençleri var. 1315'ler. Bakın arkadaşlar, Shiba 1315, 1320'yi kırıp üzerine atarsa çok daha olumlu, çok daha güzel şeylerden bahsedebilirim ama bu noktalarda satış yiyip geri gelebileceği kritik noktalar. Shiba'da ben bunu bekleyebilirim. %40. Bakın arkadaşlar, şu an için benim beklentim %40 ve yüzde yaklaşık 60'a yakın %57. Bu beklenebilir. Burayı kırarsa zaten gideceği iki hedef var. Bir tanesi 1510, %78 yukarısı. Diğer hedefte görüp geri çekilebileceği noktalardan birisi yaklaşık olarak 1x'e yakın bölgeler 1700'lü rakamlar arkadaşlar. 1700'ler. Shiba'nın görebileceği muhtemel bölgeler. İşte işin riskli kısmı budur. Bilgi paylaşmak kolay. Evet. Peki ne var? Aşağıdaki destekleri. Şu an destekli zaten arkadaşlar. Desteğin az yukarısında zaten. Aşağıdaki destekleri 839. Kırılması halinde ne var? 804. Kırılması halinde ne var? 787. Bu bölgelerinde kırılması halinde 720'ler ve aşağıda 689'lar. Peki Shiba'nın kötü yerleri. Arkadaşlar 618. Shiba'nın kötü yerleri aşağıda tabii ki Bitcoin'in inmesine bağlı olarak, satış yemesine bağlı olarak inebileceği muhtemel bölgeler. Görüp iğne atıp tekrar hızlı şekilde toplayabilir. Zaten Shiba bu bölgeleri temas ettiği zaman hızlı şekilde toplamış arkadaşlar, toplar. Ama zaten Shiba eğer bu noktaya inerse tabii ki şartı ne demiştim? Bitcoin satış yerse zaten tüm altcoin'ler hemen hemen satışı bu oranda bir düşüşe yansıyacak şekilde aşağı yönlü hareket başlatabilirler. Gene de tedbirli olmak lazım. Gene de elde bir miktar nakit bırakmak lazım arkadaşlar. Şu an için maalesef ki çok ciddi paralar kazandıran bir zamanda değiliz. %20'ler, %30'ları bazen elimizin tersiyle de ittiğimiz oluyor. Bu tarz kısa vadeli karları da aslında değerlendirmek lazım. Şu an için Shiba için söyleyecekleri bunlar arkadaşlar. Umarım inşallah faydalı olmuştur. Shiba'da çok uzun süredir zararda olan arkadaşlarım da inşallah yakın zamanda zararları çıkar diyorum. Ama birazcık daha bekleyecek, birazcık daha piyasanın iyi olmasını bekleyeceksiniz. Bakın arkadaşlar, bir şeyi yukarıdan alıp yakalanmakla aşağıdan almak arasında o kadar büyük farklar var ki. Örnek veriyorum, Shiba'yı siz yukarıdan 100 bin dolarlık bir alım yaptınız ama ters noktada aldınız. Şu an %90 kaybettiği için 100 bin dolarınız yaklaşık olarak 90 bin dolarlı seviyelere kadar indi. Paranızın %90'ı çöpe gitti. Bu noktadan sadece 10 bin dolarlık alım yapan sizin 100 bin dolarınıza eşit oluyor. O ne oluyor? Aradaki farkı tekrar söyleyeceğim. Tekrar eski noktaya geldiği zaman Shiba burada 10x yaptığı zaman senin tekrar 100 bin doların tekrar 100 bin dolar olacak. Yaklaşık 1,5 yıl, belki 1,5 yıldan birazcık fazla uzun süredir beklemiş olacaksın bu süreç zarfında. Paranı ancak kurtarmış olacaksın. Hiçbir karın olmayacak. Oradaki 100 bin doların da tabii ki kullanamadığın için o zarar ayrı bir zarar olacak ama bu noktadan 10 bin dolar alan ne olacak? 100 bin dolar olacak kısa sürede. İşte o yüzden dolayı da her şeyin kötüsünü de düşünüp tek noktada paramızın tamamıyla alış yapmamak lazım. Şu andaki bakıyorum zaten %80, %90 kaybettirmiş. Ha, bu noktada alış yaparsam çok kaybettirir miyim? Arkadaşlar çok yukarıdan alanlara göre tabii ki çok kaybetmeyeceksiniz. Aşağıda bir miktar daha ineceği yeri var. Ne yapacaklar? Sıfır noktasına mı getirecekler? Yok. Bir miktar daha getirebilirler. Ondan sonrası için yükseliş başlayacağını düşünüyorum. Ama bazı yorumcular da tabii ki diyor ki işte Bitcoin bu 2023'ün sonlarına kadar bu şekilde devam edecek. Arkadaşlar maalesef ki bu yılımız zaten çok zorlu geçti. Önümüzdeki yılımızda böyle çok kolay, çok güzel şeylerden bahsedemiyorum. Zorluklar olacak ama zorlukların yanında kazançlar da olacak. Ufak karları eğer elinizin tersiyle etmezseniz %40'lar, %50'ler, %60'lar o şekilde kazanç sağlanacak. Önümüzdeki süreç zarfında tabii ki Bitcoin'in belli bir şekilde pump hareketleri başlatmasını bekliyorum. Ama bu hareketlerden önce mutlaka iyi silkelemeler yapmış. Benim burada beklentim şu arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi aşağıda biz kötü yerleri bekliyoruz ya. O kötü yerleri gösterip bir anda ondan sonra mı fırlatacaklar? Yoksa buradan pump hareketi başlatıp %10, %15, %20 yükseltip tekrar aşağı sert çakıp ondan sonra mı devam ettirecekler? Onlara bakmamız lazım. Hepsini yapabilirler. Hocam hangisini yapacak? Bunu hiçbir Allah'ın kulu bilemez. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Şu an için yapması gereken hareketleri yapıyor zaten. Ben şu an için Bitcoin %15 aşağı düşse gene benim için böyle sürpriz olmayacak. Buradan %20 yukarı çıksa benim için gene sürpriz olmayacak. Yani yelkenleri suya indirmeyeceğim arkadaşlar. Tedbirli olmakta fayda var. Niye diyorum? Çünkü bütün altcoin'lerin temel dayanak noktası Bitcoin arkadaşlar. Temel dayanağımız bu. Bu. Hepsini yukarı yönlü aşağı yönlü hareketini belirleyen olan bu. Ama Bitcoin buradan %20 bile çıksa Shiba bu yükselişi sergilemez arkadaşlar. Bekletiyorlar Shiba'yı. Çok muazzam baskı var. Hala bekletiyorlar. Bunların bir süresi var. Piyasanın düzelmesini muhtemelen bekliyorlar da herhalde Bitcoin'in belli bir güven sınırına ulaşmasını bekliyorlar. %50'ler, %60'lar her an beklenebilir Shiba'da. Hatta saatler sonra bile beklenebilir. Ben bunu bekliyorum. Orada sürprizim yok. Sürpriz değil benim için yani söyleyeyim. Ama büyük yükseliş için piyasanın iyi olmasını bekleyin arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerim bunlar, inşallah kafanızı şişirmemişimdir. Çok uzun video olmasını istemedim ama bazen bir bakıyorum uzun video olmasını istemememe rağmen 7 dakika, 8 dakika, bazen 10 dakikayı da geçmiş olabiliyor. Hakkınızı helal edin şimdiden arkadaşlar.
Bu videolara like atarak daha fazla insanın izlenmesine vesile olabilirsiniz. Kanala abone değilseniz hala abone olarak ve özellikle bildirimleri tıklayarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Aşağıdaki videoların açıklama bölümünde Telegram linki vardır. Sadece o linkle girebilirsiniz arkadaşlar. Oradaki Telegram grubuna da katılabilirsiniz. İnşallah 2023 yılı için kazançlı ve bereketli bir yıl olur diye düşünüyorum hepimiz için. Tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın.